Yıllardır konuşulan 3600 ek gösterge meselesini hepimizin bildiği gibi imzaladığımız, kamu personeliyle imzaladığımız Memur Sen'le kayıt altına aldık ve bunu artık bir vaat, bir temenni olmaktan çıkarmıştık. Tabii ki 3600 meselesi çok önemli. Çünkü kamu personel sisteminde belki çok eskiden gelen çeşitli düzenlemeler yapılmıştır. Reform adı altında bazı düzenlemeler yapılmıştır. Ama kamu personel sistemi bütünüyle ele alınmadığı için özellikle kariyerde ilerleme ve bunun bir anlamda ödül sistemi olan çeşitli yükseltme kararları, ücrette dahil, emeklilik dönemi de dahil olmak üzere kamu personelinin birçok sorunu farklı düzenlemelerle içinden çıkılmaz hale gelmiştir. Eşitsizlikler meydana gelmiştir. Adalet duygusunu zedeleyen düzenlemeler yapılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda ortaya koyduğu karar, kamuda 3600 ek gösterge meselesinin adil bir şekilde kamu çalışanlar arasında adalet duygusunu yaygınlaştıracak, derinleştirecek bir şekilde düzenlemesini kapsamaktaydı. Biz de bu çerçevede meseleyi ele alıyoruz. Çalışma Bakanlığı her şeyden önce sosyal politikaları uygulamakla görevli olan bir bakanlıktır. Çalışanları bu politikalarla çalışanları korumakla görevli olan bir bakanlıktır. Geçtiğimiz dönemde uyguladığımız bu yaklaşımla biz yeni ekonomik modelin yanında bir anlamda yeni sosyal politikalar uygulamaya sokarak toplumun bu krizlere karşı korunmasını sağlayacak tedbirleri de devreye aldık. Yaptığımız toplu sözleşmeler bu konuda çok önemli adımlardı. Fakat enflasyonist ortam o toplu sözleşmelerde ciddi aşınmalara yol açtı. Ama ona karşı da başka tedbirleri devreye soktuk. Biliyorsunuz enflasyon farkını, sadece enflasyon farkını kamu sözleşmesinde söz konusu edilen enflasyon farkını vermekle kalmadık. Aynı zamanda biz ona sosyal denge desteği verdik. Netice itibariyle emeklilerimizi, memur emeklilerimizi, diğer emeklilerimizi 1500 lira olan en asgari, en düşük düzeydeki emekli maaşını 2500 liraya çıkararak, onların üzerinde yüzde artışları gerçekleştirerek tedbirler almaya devam ediyoruz. Elbette zor bir dönemden geçiyoruz. Bunlar yeterli midir? Bunlara yeterli olduğunu söylemek mümkün değil ama bunlara ilaveleri yapacağız.
Enflasyon %36 iken biz 6 aylık yıllık enflasyon %36 iken 6 aylık %31 zam yaptık. Temmuz'da da benzeri bir durumla karşı karşıya kaldığımız zaman Temmuz'da da bu düzenlemeleri yapacağız. Çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme sözünün gereğini yapacağız. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Tabii Türkiye büyük bir ülkedir. İmkanları ve fırsatları olan bir ülkedir. Türkiye kendi coğrafyasının en ileri olan ülkesidir. Hem demokratik süreçlerde kazandığı, kat ettiği kazanımlarla hem toplumsal ve ekonomik gelişmeleriyle önemli bir ülkedir. Bu bölgede de etkisini her geçen gün artırmaktadır. Bunun uluslararası sistem tarafından kabul edilmeyen, Türkiye'yi bir anlamda çevreleyerek engellemek isteyen, işte Akdeniz'den Karadeniz'e, Kafkaslara kadar birçok sorunla yüz yüzeyiz. Bugün bunların üzerinde durmayacağız ama bugün şunun altını çizmek istiyoruz. Kamu çalışanlarımızın 3600 ek göstergeyle adil bir şekilde onların beklentilerini karşılayacak bir düzenlemeyi yapacak kararlılıktayız. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu bu sene içerisinde çözeceğimizi söyledi. Biz de ilk komisyon toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Bu komisyonda meseleler ele alınacak, talepler, sosyal tarafların talepleri dile getirilecek, kamu kuruluşlarının imkan ve bakış açıları, teknik olarak bu sorunun çözümüne dair önerileri değerlendirilecek ve komisyon nihai olarak bu kararını birkaç toplantı içerisinde, ne kadar süre şimdiden tahmin etmek belki mümkün değil, komisyon tartışmalarını ve çalışmalarını bekleyeceğiz o konuda. Fakat bunun adil bir çözüm olacağına dair şimdiden kanaatimi belirtmek isterim. Tabii komisyonumuzun hem kamu hem de sosyal tarafları var. Sosyal taraflarında bizimle toplu sözleşme anlaşmasına imza koyan, 3600'ün gerçekleşmesi konusunda ortak iradeyi paylaşan Memur Sen'in bu konuda söyleyecekleri vardır. Sayın Genel Başkan Ali Yalçın Bey'e sözü vereceğim. Ondan sonra da komisyonun nasıl çalışacağını, komisyonun çalışma yöntemini ve gündemini belirleyeceğiz. Öyle de devam edeceğiz. Ali Bey'in konuşmasından sonra değerli basın mensuplarını da kapalı olacak bundan sonra toplantımız. Teknik çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ali Bey buyurun.
Evet. Değerli Bakanım, kamu kurum kuruluşlarının ilgili ve yetkili temsilcileri, memur senimizin çok değerli bileşeni olan sendikalarımızın değerli başkanları, bugün burada 3600 ek gösterge ile ilgili komisyonumuzun başlangıcı için bir araya geldik ve besmeleyi çekiyoruz. Toplu sözleşme kararımız gereği bir komisyon çalışmasıyla başlayıp 2022 yılının sonuna kadar hayata geçirilmesi konusunda uzlaştığımız ama birinci yarısında bitirme konusunda karşılıklı teyitleştiğimiz bir çalışmanın başlangıcını yapıyoruz. Amacımız belli. Amacımız kamu görevlilerinin, memurların ekonomik iyileşmesini sağlamak, sosyal refahına katkıda bulunmak, mesleki motivasyonunu artırmak ve beklentilerini karşılamaktır. Ek gösterge sistematiği kamuda çalışanların hem hiyerarşiyi dikkate alarak hem mesleki sorumluluklarını dikkate alarak oluşturulmuş olan bir düzenleme, özlük haklarına sari bir düzenleme. Fakat belli aralıklarla yapılan ara düzenlemelerle omurga bozukluklarının oluştuğu bu zemini yeniden toparlama ve beklentiyi karşılayacak şekilde neticelendirme konusunda masada olacak ve katkı sunacağız. Toplu sözleşmemizde vaat olan 3600 ek gösterge konusunu vaatten bir karara, bir yol haritasına dönüştürdük. Bu kamu görevlileri açısından, siyaset mekanizması açısından son derece kıymetlidir diye düşünüyorum. Sayın Bakanımız da bu kısmı özellikle vurgu yaptı. Artık 3600 ek gösterge beklentisiyle ilgili konu bir takvim dahilinde beraber mutfak çalışmamızla neticelenecek ve hayata geçecektir. Bizim aldığımız kararda sadece belli meslek grupları şeklinde değil, kararımız çok netti. Sayın Bakanımızla birlikte imzaladığımız toplu sözleşmede 3600 ek gösterge ve ek göstergelerin düzenlenmesi şeklinde bir geniş çerçeve ortaya koyduk. Çünkü ek gösterge sistemindeki az önce de ifade ettiğim gibi belli aralıklarla yapılan ara düzenlemelerde oluşan omurga bozuklukları nedeniyle bir adaletin tesis edilmesine, topyekün ele alınmasına ihtiyaç var. Bu masada bunu temin etmek için beraber olağanüstü gayret göstereceğiz. Ve bugün besmeleyi çekiyoruz. Bunun akabinde de yine toplu sözleşme kararımız gereği sözleşmeliler konusunda bir komisyon çalışması başlayıp o da aynı şekilde 2022 yılı içerisinde tamamlanacak şekilde bir ödevlendirme yapmıştık. Bunu da eşdeğer olarak yürütme konusunda tekrar bir araya geleceğiz ama bugün 3600 ek gösterge düzenlemesiyle ilgili toplanmış bulunuyoruz. Amacımız dediğim gibi Kamu görevlilerinin ekonomik iyileşmelerine katkı sunmak, emekliliklerinde ikramiyelerine katkı sunmak, sosyal refahına ve mesleki motivasyonuna katkı sunmaktır. Adil bir düzenleme yapıp beklentiyi karşılamaktır. Teşekkür ediyorum ve toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan. Tabii biz Sayın Başkan da bahsetti. Bundan sonraki toplantılarımızı neticelendirdikten sonra bir başka komisyon olarak da çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Sözleşmeli personel meselesi, kamudaki çok sayıda sözleşme biçimi var. Bu konuda da kamuda ciddi bir personel sistemi sorunuyla karşı karşıyayız. Onu da çözeceğiz. Biz bu sene sosyal politikalar açısından ekonomide yaşanan dalgalanmalara karşı bir sosyal kalkan oluşturma maksadıyla hareket ediyoruz. Bu amaçla yürüyüşümüze devam ediyoruz. Özellikle Türkiye'nin tarihi içerisinde yaklaşık 60 yıllık dönemde tartışılan asgari ücretin, bütün ücretlerden asgari ücretin vergi dışı bırakılması konusunda gerçekten devrim niteliğinde bir değişme gerçekleştirdik. Asgari ücrette Türkiye tarihinde ilk defa %50'nin üzerinde bir artışı gerçekleştirdik. Enflasyon %36 iken onu dikkate almanızı rica ederim. Dolayısıyla bütün bu büyük değişimleri gerçekleştirdik. 3600'de de büyük bir adım atacağız, önemli bir adım atacağız ve kamu personeli arasındaki adaletsizlik duygusunu ortadan kaldıran bir düzenlemeyle beklentileri karşılayacağımıza inanıyorum. Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Bu çalışma inşallah Türkiye için beklentileri karşılayacak bir sonuç ortaya çıkaracaktır. Basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Çalışmamızın bundan sonraki kısmı teknik olarak devam edecektir. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.